Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyen çok şey kaybeder. Litecoin Boston sitesinden az önce 11 dolarlık bir, yani şu anda anlık 10.82, az önce 11 dolar civarıydı. 11 dolar düz hesap. Çekim yaptım ve arkadaşlar 5 dakika içerisinde Paribu hesabıma geçti dostlarım. Bakın şuradan göstereyim. Son işlemler. Son 7 gün. Bakın dostlarım. Saat 7'yi 8'i 8 geçe. Yani yaklaşık şu an 21 geçiyor. Yani 5 dakika içerisinde arkadaşlar hesabıma geçti. Bir de onaylanma süreci var Paribu tarafından. Allah bereket versin. Videomu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bu Litecoin Boston sitesinden aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuzda 50 CHZ'lik hız alacaksınız. Yatırım yapmanızı da önermiyorum. Ben 1000 TL yatırım yaptım arkadaşlar. Sizin yatırım yapmanızı önermiyorum. Site şu anda çatır çatır ödemesini yapıyor. Home kısmından canlı desteği var 7/24. Türkçe, İngilizce, Almanca, Hintçe. Bakın arkadaşlar burada çekim yaparken %3 fee alıyor. %3 artı çok cüzi bir miktar işte. Biraz daha 0 küsür küsür küsuratlı bonus veriyor. YouTube'da video attığınızda bir sefer ama bu. Her seferinde vermiyor bu arada. Onu da söyleyeyim. 25 CHZ'lik bonus var. Ben bunu aldım. Burada işte toplam yatırım, burada referanslarınıza ne kadar yatırım yaptığında ne kadar gelir elde edersiniz onlar yazıyor. Dostlarım şu anda anlık fiyatı görünüyorsunuz. LTC, USDT onu gösteriyor. Şu an 60 küsürlerde. 11.589 kişi şu anda kaydolmuş. Site arkadaşlar bomba gibi gidiyor. Toplam 3661 LTC depozit olmuş. 800 çekim var. Çekimler çok kısa süre içerisinde yatıyor arkadaşlar. Buradan account kısmına girdiğinizde 50 CHZ'lik hızı alacaksınız aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuzda. Onunla da size günlük 10-15 sent arası bir şey veriyor. O da güzel. Bir ayda falan site patlamazsa, yani site devam ederse her türlü çekim şeyine ulaşırsınız. Site devam ederse inşallah uzun süre devam eder. Paramı bir çıkartayım. Herkes kazanır yani inşallah buraya yatırım yapan. Mağdur olmaz kimse. Site bu şekilde dostlarım. Ben 490 bakın. Ben depozit kısmına basayım. Ben buraya 0.74 LTC yatırdım. 900 küsür 1000 TL'ye yakın. 50 CHZ kendi bonusu vardı. 25'te YouTube'dan geldi. 571 CHZ'lik hızla kazım yapıyorum.
9 kişi alt üye var mı? Yatırım olmadığı için arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım yapmanızı da önermiyorum dostlarım. Bunların bana hiçbir geliri yok arkadaşlar bu arada. Siz de ücretsiz bir şekilde buradan kazanç elde edebilirsiniz. Arkadaşım biri yorumlarda sormuş. Güzel bir sistem dostlarım. O arkadaş da izlesin videomu. Withdraw kısmından da az önce arkadaşlar çekimim geldi. Benim 571 CHZ'lik bir hızım var. 571 CHZ 0.032 LTC veriyor günde. Şunu yapayım bakayım. Günlük bunu veriyor arkadaşlar. Ben buradan günde 2 dolar kazanıyorum arkadaşlar. Sistem bu şekilde dostlarım. Çekim çok kısa süre içerisinde hesabıma geldi. Ücretsiz bir şekilde de buradan gelir elde edebilirsiniz. Aşağı bıraktığım linkten kaydolun dostlarım. Dediğim gibi yani yatırım da yapmanızı önermiyorum. Ben dediğim gibi yaptım. Çılgınlık yaptım yani. İnşallah da paramı çıkartabilirim. Şu anda ödemesini yapıyor. Güzel bir sistem. Hızlı bir şekilde büyüyor. Beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.